Sevgili seyirciler. E, genel kurulda Sayın Haluk Ulusoy da bazı önemli e, tespitlerde bulundu. E, federasyona ağır eleştiriler yaptı. E, bu görüntüleri Habertürk'ten aldık. Teşekkür ediyoruz kendilerine ve izliyoruz.
Almış oldukları kararlar, göreve geldiğinden bugüne yapmış oldukları icraatlar ve almış olduğu kararlarla çok yanlış, yanlı tutum sergilediklerini zaten bütün Türkiye biliyor. İbrahim Hacıosmanoğlu kardeşimizin konuşmaları yenilir yutulur şekilde değildi. Bunlara cevap verilmesi gerekirdi ama cevap veremediler. Maalesef Türk futbolunda disiplin kuruluyla, tahkimiyle, Merkez Hakem Kurulu'yla, yönetimiyle, başkanıyla, milli takımlarıyla her şey yerle bir tarumar olmuştur. Güven ortamı denilen hiçbir şey kalmamıştır. Hiçbir kuruma, hiçbir yöneticiye ve başkanına artık güven kalmamıştır. Benim ortaya çıkıp çıkmamam veyahut aday olup olmamam önemli değil. Belki tabii ki aday olacağım. Hayır, adayım da diye diyorum zaten. Neden adayım mı da ben açıkladım. Benim gibi bu işi yapabilecek genel kurulda veyahut da Türkiye'de çok insanlar var. Bu federasyon eğer yoluna devam edecekse, yine söylüyorum, genel kurul kararı alsın, bu işi yapabilecek, federasyonu, futbol federasyonunu daha iyi yönetebilecek kişiler varsa onların önünün açılması gerektiğine inanıyorum. üç Temmuz sürecinden bu yana eğer kararları alabilmiş olsalardı, yürekli davranabilmiş olsalardı, bilgili ve tecrübeli olmuş olsalardı, biz üç Temmuz'dan bu yana dünyaya rezil olmuş bir vaziyette gündeme oturmazdık. Bugüne yapmış oldukları icraatlar ve almış
Evet, eski Futbol Federasyonu Başkanı'nın yeni federasyona eleştirileri bu şekilde hocam.
Bak, Haluk Ulusoy Federasyon Başkanı iken onu Türkiye'de en fazla eleştirenlerin başında ben gelirim. Sinan şahittir, Engin şahittir, sen de şahitsindir.
Doğru.
Söylediği her lafın altına, her lafın.
İmza atarız değil mi?
Bir eksiği yok, fazlası da yok. Kibarlık yönünden, nezaket yönünden, içerik yönünden. Ya hazırlanmış konuşmuş ya da yani söylediği her şey doğru. Her şey doğru. Bak, her şey doğru. Ne eksik ne fazla. Güvenim kalmamış diyor. Kaldı ki Haluk Ulusoy eski başkan Yıldırım Demirören'in hısmıdır. Akraba gibidir.
Hı hı.
Akrabası.
Evet.
Kaldı ki Yıldırım Demirören seçiminde, federasyon başkanı seçimi, Haluk Ulusoy Yıldırım Demirören'in başkan seçilmesi için çok yoğun bir uğraş vermiştir. Doğru. Daha ileri gidiyorum. Ata Aksu çıkınca Yıldırım Demirören'in karşısına eski as başkanı olması hasabıyla aralarına soğukluk girmiştir. Ben bunları biz birebir yaşamış insanım.
Hatta o dönemde de galiba rahmetli babası vefat etmişti o geceler. Ata, efendim?
Saffet Ulusoy. Saffet Ulusoy doğru.
Ha, Saffet Ulusoy vefat etmişti. Oraya gittiğimizde yani o o şeyi gördüm. Ata Aksu, o problem, Yıldırım Demirören'e verdiği desteği birebir görmüş adamım. Ekibiyle yani sadece değil. Etkili olduğu arkadaşları var, kulüp başkanları var, idareciler var filan falan. Şimdi söylediği doğru. Ha şimdi bak buradan bir şey çıkar. Kıyakçılığın sonu ayakçılıktır. Bir laf vardır. Türk futbolunda sözüm ona bu pislikleri kapatalım demek belli kulüp ve kişilere yapılan kıyakçılıktır. Peki kıyakçılık ne oldu sonunda?
Kayakçılık oldu.
Çıktı İbrahim Hacıosmanoğlu. Kurtlar Vadisi'nde racon kesen bir mafya babası gibi. Tarzı eleştirebilirsin. İçeriği eleştirmiyorum. Tarzı eleştirebilirsin. Kralına gider yaptı. Gider yaptığı an federasyon başkanı, Türk futbolunu oluşturan bütün o ağır kelleler iki yüz kişi salondaydı. Çıktı dedi ki görevimiz hırsızları, bak hırsızları futbola bulaştırmamak, futbolun namuslu hale getirmek. Burada eksik olan bir şey var mı? Herkesin isteği bu değil mi? Biz futbolda soygunun, hırsızlığın, şikenin, ahlaksızlığın, dop, dopingin, dopingin, avantanın, lavantanın olmasını istemiyoruz, doğru mu?
Doğru. Emek hırsızları. Doğru.
İsteyen var mı? Yok. O da onu söylüyor. Üzerinize alınırsanız alınırsınız. Şimdi gelelim şuna. Üçüncü sınıf mafya ağası suçlaması yaparken bunu yazan kulüp kendi idarecilerinin zaman zaman neler yaptığını hatırlıyor mu? Benim için eleştiriyorum tarzını. İbrahim Hacıosmanoğlu'nun Kurtlar Vadisi'nde racon kesen mafya babası stilinde yaptığı tarzı eleştirmekle beraber içeriğine iştirak ederim. Ama bu ülkede benim hakimime, benim savcıma, benim polisime ahlaklı diyemem diyen insanlar da gördüm. Ha, benim için hangisi ağır dersen, benim için öteki daha ağır. Ben polisime, savcıma, hakimime eleştirebilirsin ama ahlaklı diyemem diyen bu ülkede kulüp başkanları görmedik mi çocuklar?
Evet.
Gördük. Tamam, ama şu var. Hacıosmanoğlu şu anda bir puan almıştır. Ne diyor biliyor musun şu anda? Ben gideri yaptım. Haluk Ulusoy öyle diyor. Gideri yediniz, hepiniz oturdunuz.
Hocam.
Şimdi başka bir şey söylüyorum. Haluk Ulusoy çok eleştirmiş bir adam olarak konuşuyorum. Hadi yüreği yetiyorsa bir kulüp başkanı, Ulusoy başkan olsaydı da orada o genel kurulda o konuşmayı yapsaydı. Bak orada kavga çıkıyor muydu, çıkmıyor muydu?
Hocam.
Yumruk yumruğa hem de.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok doğru. Bir şey söyledim demin. Geçen hafta ben söyledim. Dikkat edersen ne dedin? Federasyon olağanüstü genel kurula gitmesi lazım.
Evet, aynı fikirde sizin.
Engin abi hatta dedi ki